Olmamıza da gerek yok ama kendilerine
sekiz Ekim'de sandık başına gidecek olan Koto'nun mevcut başkanı Necmi Bulut T V kırk bir ekranlarında yayınlanan Gündem Özel programının konuğu oldu. Fazile Özkurt'un sorularını yanıtlayan Başkan Bulut seçim sürecine dair merak edilenleri anlattı.
E, ama yaşamak zorunda kaldığı süreci yaşadık. E, odamızı bir sakin limana çektiğimizi, tekrar bir e, itibar kazandırdığımızı düşünüyoruz açıkçası. Sonra bir buçuk yıl sonrasının seçimlerine hazırlandık ve seçimlere giderken arkadaşlarımızla e, nelerin daha e, elzem olduğunu e, konuştuk, düşündük. Komite sayılarımızın artması gerektiğini e, söyledik. Komite sayılarımızı e, istediğimiz gibi arttıramadık ama yirmi beşe çıkardık. E, her ne kadar son zamanda çıkarıldı gibi bir şeyler söylense de e, zaten bu konular son sekiz dokuz ayda yapılır. Dolayısıyla biz de son dokuz ay kala e, komite e, sayımızı arttırdık. Dolayısıyla altmış altıdan yetmiş beş komite sayısına e, çıkardık odamızın. Seçimden sonraki süreçte e, odamızda öncelikle bizim ticaret odası odaları olarak vazifemiz üyelerimizi mevcut e, günde e, sağlam durmasını sağlamak, yarınlara hazırlamak, onların ihtiyaç duyduğu resmi dairelerde bir iş yerinin, bir üyenin, bankalar, belediyeler, vergi daireleri gibi kurumlarda odalarına ihtiyaç duyar, destek ihtiyaçları duyarlar ve biz bu dönemde hep yanlarında özellikle olmaya çalıştık. Bunlar tabii odamızın normal klasik vazifeleri. Bir de her zaman söylenen bir söz vardır. Odalar ne iş yapar? E, açıkçası seçime girerken arkadaşlarımıza odalar ne iş yapar sorusuna hem kendimiz çözüm arayacağız hem de bu sözü kullandırmayacağız diye e, kullandırmamak için yoğun çaba sarf edeceğiz diye tüm meclis üyelerimize ve yönetim kurulu üyelerimize e, söz alarak açıkçası e, ekiplerimizi kurduk.